Doğum tarihlerine sahipsen. Kaderin farklı. Bazı doğum tarihlerinde doğanlar sıradan bir hayata sahip olamaz. Astrolojide kader mühürlü kabul edilen özel tarihler var. Ve bu tarihlerde doğanlar ya büyük başarılar ya da büyük sınavlarla karşılaşır. Peki hangi tarihler bunlar? Hazır mısın? O zaman başlıyoruz. bir. yirmi bir Mart ile yirmi dört Mart arasında doğduysan sen bir lider ruhsun. Koç enerjisiyle doğanlar büyük dönüşümler yaşar. iki. sekiz Nisan ile on iki Nisan arasında doğanlar öncü ruhlara sahiptir. Hayatlarında büyük bir değişim noktası yaşarlar. üç. otuz Nisan ile beş Mayıs. Tutulma etkisi burada devreye giriyor. Bu tarihlerde doğanlar kaderin büyük sınavlarıyla yüzleşir. dört. yirmi Haziran ile yirmi beş Haziran arasında doğduysan özel ay ve güneş açılarıyla doğmuşsun. Sezgisel gücün yüksek, içinde bir şifacı ruh taşıyorsun. beş. on Ağustos ile on beş Ağustos arasında doğanlar güçlü bir güneş etkisine sahiptir. Lider ruhlular ve büyük sınavlardan geçmeye hazırlıklı olmalılar. altı. yirmi üç Ekim ile yirmi sekiz Ekim. Akrep enerjisinin en derin etkilerini taşıyorsun. Hayatın dönüşümler ve sıra dışı olaylarla dolu. yedi. üç Aralık ile sekiz Aralık arasında doğduysan bilinmeyene çekiliyorsun. Keşif ve derin farkındalık senin kaderinde yazılı. Peki, sen de bu özel tarihlerden birinde mi doğdun? Yorumlara yaz. Bakalım senin